Yolculuğun <laughs> tam ortasında kayda girdim. Şu an şeye gidiyorum, okula gidiyorum, üniversiteye gidiyorum. Bak burada şey var, priz var. Buraya buraya şey yapıp em, bilgisayar oynayayım mı acaba? Bak burada da mükemmel bir şey var. <laughs> Bak iyi izle şimdi, bak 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 bak. <laughs> Çok iyi değil mi ya? Normalde Konya Adana treninde şunu şöyle açıyoruz, kapıyı da açıyoruz, dışarıyı seyrediyorduk ama bu Ankara İstanbul treni, öyle bir şey yaparsam beni burada yok edebilirler gibime geliyor. O yüzden öyle bir şey denemeyeceğim ama şu aradan geçecek bari. Bak. Mis. Açıl susam açıl. What the fuck bro? Aha, arada kaldım. Ben gidiyorum. Diğer kapı niye açılmıyor ya? Şaka mı bu? Tren durdu, kapının açıl nasıl açılıyor onu göstereyim. Şunu şöyle çekiyorsun, açılıyor. Açıldı. Sonra kapatsana lan. Hadi gidelim. Let's go bro. Buraya kapı açık diye gelmesin. Bak kapıyı açtım falan. Geri geri mi gidiyoruz la? Yo, ileri gidiyoruz. Burada, burada değil de burada mı? Ha, şurası bak. Ha, buraya gitmeyeyim şimdi, kapı açılır. Şu mekanizmayı açınca burayı em, trenin gittiği hızı, trenin bilgilerini falan görebiliyorsunuz. Öyle yani. Bak şimdi hatırladım, size yanlış bilgi verdim. Kap- e, eğer durduysa şunu çekerek direkt açabiliyorsunuz ama ilerlerken şunu şöyle ya sola ya sağa, yani sola çekiyorsunuz. Bunu sola çekince bu kol açılabilir hale geliyor. Yani tren hareket halindeyken de açabiliyorsunuz. Ben Ankara, no, Konya Adana treninde yapmıştım ve aşırı eğlenceliydi. Böyle herkes buraya geliyor, oturuyor, kapıda oturuyor, manzarayı seyrediyor, rüzgar esiyor. Aşırı efsaneydi. Bunu on ikinci sınıfın veya on birinci sınıfın yazında yapmıştım. Yani mutlaka böyle biraz daha şey bir trene binin. Konya Adana tarzı. Yani nasıl diyeyim? İstanbul Ankara çok lüks. O yüzden izin vermiyorlar. Ya izin verseler bile sıkıntı yaşarsın. Bro, this is so COVID, like, you know, uh, very dangerous COVID. If you attach COVID, you die. So you should like fucking clean your... Oh my god, this is bullshit. I'm not gonna use this shit. It is shit.
No, don't use it. Saçma sapan şeyler incelemeyi sevdiğimi artık anlamışsınızdır. Bu bir vagondan gelen elektrik büyük ihtimalle öbürüne gidiyor. Öbüründeki elektrik buradan sağlanıyor. Büyük ihtimalle hepsi de en ileri şey lokomotife gidiyor. Ben şimdi tekrar <laughs> buraya geldim. Burayı hatırlıyorsunuz. Bilgisayarı şarja takacağım. Çünkü Euro Truck Simulator oynadım ve şarj bitti. Tekrar oynamak istiyorum. Ya düzeneyi kurdum ama maalesef bak ışık yanmıyor. Maalesef çalışmıyormuş. Diğer vagonlarda priz var ama bu boş mu? Oraya gidebilir miyim bilmiyorum. Şimdi trenden indim. Şimdi Ankara treninden indim. Okula doğru gidiyorum. İstanbul beni ilk saniyeden kudurtmayı başardı. Saçma sapan H E S kod uygulaması olduğu için giremiyorum. Telefon numaramı da değiştirmiştim. Hata veriyor falan. Şimdi bir gişeye gideceğim. İnşallah yapabilirim. Yoksa çıldıracağım. Halkalı mı Gebze mi? Halkalı mı Gebze mi? İstanbul. Arkadaşlar mükemmel köyüme hoş geldiniz. <laughs> Özyeğin. Tam bir köyün içinde. Resmen köyün içinde yani, orman, köy falan filan. Sonunda yurda vardım, yerleştim falan. Özyeğin Üniversitesi'nin tanıtım videosunu çekeyim mi? Ne düşünüyorsunuz? Abi çok kötü duruyorum falan. Böyle salak saçma vloglar. Böyle salak saçma vloglar çekmeli miyim bilmiyorum ama çekeceğim. Belki editlerim, belki koyarım, belki koymam bilmiyorum. Şu anda menüm bu. Aha şu kaba süt koydum. Bir de şey koyacağım. Choco Pix. Şey, hmm, ne diyorsunuz ona ya? Nesquik, Nesquik koyacağım. Bir de fıstık koyacağım, yer fıstığı. Bir de kuru üzüm koyacağım, karıştıracağım. İnşallah güzel olur. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? <laughs> İnşallah annem bu videoyu görmez. Anne bu videoyu görme, görme, görme. Oh, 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 oh. Kötü de yenebilir. Güzel.